Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sizlerle I P E R T U genişleme I O modüllerinde yazılım update konusunu işleyeceğiz. Seçtiğimiz genişleme modülünde U S B kablosu ile bilgisayarımıza bağladığımızda otomatik olarak bu pencere gelmektedir. Gelen bu pencereden config nokta H T M dosyasını çift tıklıyoruz. Çift tıkladığımızda gelen pencerede Türkçe, İngilizce olarak dil seçeneğini seçebiliriz. Ayrıca bağladığımız I O modülünün tipini ve yazılım versiyonunu görebiliriz. Konfigürasyon menüsünde ilgili I O modülünün parametrik ayarlarını yapabilir. Software Update kısmından da ilgili modülün yazılım güncellemesini gerçekleştirebiliriz. İlgili modülün yazılım güncellemesini gerçekleştirmek için Software Update menüsüne geldiğimizde güncellemeye git butonuna basıyoruz. Bu butona bastıktan sonra yazılım güncelleme etkinleştirilsin mi diye bir soru bize geliyor. Burada tamam butonuna basıyoruz. Daha sonra gelen pencerede data dosyasını çift tıklayarak veya bir kez tıklayıp kaydet butonuna basıyoruz. Var olan dosya değiştirilsin mi sorusuna evet yanıtını veriyoruz. Daha sonra karşımıza otomatik olarak gelen bu pencerede update nokta H T M dosyasını çift tıklıyoruz. Yine karşımıza gelen pencereden güncelleme dosyasını aç butonuna basıyoruz. Burada daha önceden Emko Elektronik firmasından edindiğimiz ilgili modülün güncel yazılım dosyasına ulaşıyoruz. Yine çift tıklayarak veya bir kez tıklayıp aç butonuna basıyoruz. Daha sonra burada ilgili dosyanın ekrana geldiğini göreceğiz.
Yazılım dosyasını cihaza yükle butonuna basarak gelen pencerede tekrar mevcuttaki dosyayı çift tıklayarak veya bir kez tıklayıp daha sonra kaydet butonuna basarak tekrar ekrana gelen var olan dosya ile değiştirilsin mi sorusuna da evet olarak yanıtladıktan sonra yazılım güncelleme işlemini bekliyoruz. Yazılım güncelleme işlemi şu anda tamamlandı. Tekrar config nokta H T M dosyasını çift tıkladığımızda gelen pencerede artık güncel yazılım versiyonumuzu görebiliriz. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.